Eyvallah, haklıymışsın. Doğruladım ben seni. Rüya gördün diyordun. Uyandım, gözün aydın. Karanlık kaybedermiş içine her gireni. Bir veda siyahına boyandım. Boyandım, gözün aydın. Gözün aydın. İtaat ettim artık söylediğin her söze. Arın benden diyordun. Arındım, gözün aydın. Mecnunluğu bırakıp aşkı inkar bir yüze, bilerek isteyerek büründüm. Gözün aydın, gözün aydın. Beni derde koyup kaçtın, gözün aydın, sevin gayrı. Yüreğime yara açtın, gözün aydın, sevin gayrı. Yüreğime yara açtın, gözün aydın, sevin gayrı. Bir zamanlar benim oldun, ömür fidanımı yoldun. Yeni bir sevgili buldun, gözün aydın, sevin gayrı. Yeni bir sevgili buldun, gözün aydın, sevin gayrı. Verdiğin sözlerin ettin, beni yakıp yıkıp gittin. Harabeydim, viran ettin. Gözün aydın, sevin gayrı. Harabeydim, viran ettin. Gözün aydın, sevin gayrı.